Cümleten selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, kanaryaları soruyorsunuz. Tek tek resim video bekliyorsunuz. Tek tek resim çekecek vaktimizin olmadığı gibi video çekecek bile vaktimiz yok ama bir genelleme yaptım. Şurada sizle videoları paylaşmak istiyorum. Bakın burada sarı kanaryalarımız var. Sarı malinyolar var. Evet. Burada sarı mozaiklerimiz var. İkinci sıra. Burada ikinci sırada ben soldan üçüncüyü beğendim, beşinciyi beğendim gibi siparişlere göre kuşları ayırırım. Evet, burada üçüncü kafesimiz. Bu üçüncü kafesimizde de sarı lipegromlarımız, sarı mozaiklerimiz, beyaz kanaryalarımız, altta parçalı malta kanaryalarımız hepsi mevcut vardır. Evet, burası dördüncü kafes. Evet arkadaşlar, burada baktığımız zaman yakından da bakayım. Şöyle melen çizgileri kuvvetli, İzabellerden gelme, pastel renklerden gelme kuşlarımız. Altta evet agatlardan gelme, opel, tavuk karışımlı kuşlar. Altta sarı mozaikler, al mozaikler. Evet, burada sarı mozaikler, bu 5. salma, yeşil kanaryalar. Burada bakırı kırıkları, kırmızı kanaryalar. Evet, kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Devamlı resim, video isteyenlere karşı şöyle toplu bir şey çekmek istedim. Evet, buradaki kuşların akabinde haricinde fazladan kafeslerimiz, aksesuarlarımız, çifthanelerimiz, tekli ötüm kafeslerimiz, ahşap, melez, sakaflorya, doğa kuşlarına özel sıfır ve ikinci el kafeslerimiz mevcut vardır. Bizleri takip etmeye devam edin. Kuşbaz kardeşler.